Kim o?
Alo, Mithat?
Oo.
Affedersin. Geç saatte rahatsız ettim ama otelden ulaşamayınca...
<laughs> Beni merak ettin.
Oo. <laughs>
Formaliteden bir eş olarak çok şanslıyım.
Su.
Feyza!
Sahra?
Şey,
Alo Sahra. Feyza'ya bir şey mi oldu?
şey sarhoş olmuş.
Aşk olsun hiç de bile.
<laughs> Yapabileceğim bir şey var mı?
Baş etmeye çalışıyorum ama sarhoş birine ne yapılır Mithat?
Mithat. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Alo?
Adres neydi?
Merak etme. Ben bakarım gelenin icabına. Ah. Herkes evine. Hı?
Gelsene.
Eğleniyor musunuz? Nerede?
Geç.
Sen tut. Hadi. Hop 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 hop. İyisin değil mi? Ah.
Oh be! Sonunda uyudu.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bavullarını gördüm. Bir yere mi gidiyordun?
Evet. Feyza aramadan önce.
Tahmin ettiğim yere mi?
Olmam gereken yere.
Olman gereken yer. Keşke gereklilik değil de istediğin için bana gelseydin.
Mithat bak, ben...
Sen soğutmadan kahveni içsen daha iyi edersin.
Eline sağlık.
Bugün sana bir paket gelmiş.
Paket mi?
Hmm.
Neymiş?
Bilmem, açmadım. Hayır, bomba filansa.
Çok kötüsün. Ne olduğunu biliyorsun, hadi söyle.
Peki. Ama önce sen söyle. Şu an tam olarak ne yapmak isterdin?
Kızıma sarılıp uyumak.
Hmm. Şimdi kapa gözlerini.
Neden?
Paketin içinde ne olduğunu öğrenmek istemiyor musun? Kapa gözlerini. Hadi kapa. Bakma. Şş, açma sakın. Şimdi açabilirsin.
İpek.
Bir gün dileğini de gerçekleştireceğim.
Yemekte galiba bir tek kuş sütü eksik olacak.
Ee, ne de olsa konuklarımız çok özel.
Ne demezsin.
Bir tutam da zehir kattık mı? Yardım etmek ister misin? Hı?
Zehirleme kısmına evet. Ama başka bir şeyden anlamam.
Hadi. Gel.
Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum ki. Ben en iyisi gidip bavullarımı açayım.
Aa, kaçmak yok. Eşyalarını yarın yerleştirirsin. Madem bugüne bugün Demircan çiftiyiz, ha? İlk misafirlerimize de birlikte hazırlanmamız lazım.
Ama Nil misafirliğe değil, açığımızı yakalamaya geliyor. Umarım bu gecenin altından kalkabilirim.
Salata için şu domatesleri doğrayabilirsen altından kalkamayacağın şey yok. Hı?
Bakma ama.
Neden?
Utanıyorum.
Domates doğramaktan mı?
Doğrayamamaktan.
Öğrendin mi?
Hı hı.
Hı hı. Bakışlarından anlamıştım zaten.